Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on sekiz Aralık Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Bizim ligimiz var, İngiltere var, İspanya var, İtalya var ve tabii ki Almanya Ligi var. <clears throat> İngiltere Ligi'nde ertelenen maçlar var, ertelenmeyen maçlar var. Onları değerlendireceğiz. E, maçlarımıza geçmeden önce küçük hatırlatmalarımızı yapalım. Ondan sonra maçlarımıza geçelim. Ondan sonra da bültenimizi kapatalım. Değerli dostlar, biliyorsunuz hemen açıklama kısmında Telegram grup linkimiz bulunmakta. Herkese açık Telegram grubumuz. Oraya tıklayarak aramıza gelebilirsiniz. Oradaki maçlardan da faydalanabilirsiniz. Ve biliyorsunuz ki katıl gruplarımız var, WhatsApp gruplarımız var. Onlarla ilgili gerekli bilgi ve e, sorularınız varsa da onları da Telegram grubumuzdan ya da yorumlar kısmından ya da Instagram'dan herhangi bir yerden bize ulaşabilip yazabilirsiniz. Bizim adımıza size yazan olursa Harun Karabulut veya diğer arkadaşlarımız adına, işte Kaan, Tayfun, Umut vesaire vesaire. Onların adına sizlere yazan olursa kesinlikle inanmayın. Biz kimseye yazmıyoruz. Sizler bize yazarsanız bizler sizlere cevap veriyoruz, yanıt veriyoruz. Hemen şunu da söyleyelim. Sizin kanalınız İddaa Fakültesi'ne abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Sizin için de çok önemli şeyler olsun. Motivasyon kaynağı diyelim. Böyle söyleyeyim sizlere. Ve yeni bir haftaya girdik. Yeni bir hafta sonundayız. Yine karlı, kazançlı bir hafta sonu bekliyorum. Ee, bunun için de beğenileri yüksek tutarsak hepimizin motivasyonu yüksek olmuş olur. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi Instagram adresimize ya da Telegram grubumuza gelip yazabilirsiniz. Bu şekilde dostlar. Ama beğeni ve yorum unutmayalım. En en önemli kısmı burası. Beğeni ve yorum yapalım lütfen videomuza. Kanalımıza da abone olursanız bizleri mutlu etmiş olur isiniz. Şöyle söyleyelim. Ee, hemen ilk maçımıza başlayalım. Hızlıca geçelim siz de çok fazla bekletmeden. Kasımpaşa ile Sivasspor karşılaşması var. Sivasspor geçtiğimiz hafta Galatasaray'ı bir sıfır mağlup etti. Muslera'yı kaybetti Galatasaray. Ben de bir Galatasaray taraftarıyım. Hatırlarsanız Giresunspor'un Beşiktaş'ın dördüncü golü vardı. Demiştim ki atarım, yani bu sportmenliğe aykırı bir şey değil. Hani demişlerdi ki Mert Günok sakat, işte ee, bu gol atılır mı vesaire diye. Bence atılırdı. Bu gol de atılırdı. Lakin burada şöyle bir şey var. Öyle delice sevinilmezdi. Hatta Sivasspor geri profilinde Muslera yerde yatarken e, Faysal Fajr sevinirken resmini paylaşıyor bir sıfır diye. Bence çok yanlış bir şey. Hani golü atacak, tabii ki de atacak adam yani. Çünkü e, sonuç olarak faul yok, bir şey yok, tertemiz pozisyon. Ne yapsın adam, topu dışarıya mı atsın? Niye atsın ki? üç puan var işin ucunda. Maç üç sıfır olmamış, dört sıfır olmamış. Artı ya üç sıfır dört sıfır olsa da atar. Niye atmasın adam? Ee, ama işte e, o sonraki sevinç, delice sevinmesi bence yanlış bir şeydi. Çünkü Muslera yerde kıvranıyordu. Zaten golden önce de kıvranıyordu ama golden sonra da gördüler bunu gözlerinin önünde. Bence yanlış bir şeydi. Neyse, maçımıza dönelim. Kasımpaşa Sivas maçına ben toplam gol sayısı iki üç gol dedim. Dileyenler karşılıklı gol varı da alabilirler. Benim aklımdaki skor bir bir. E, yenerse de Kasımpaşa yener Sivasspor. Onu söyleyeyim. E, bence bugün bir sürpriz imza atacaktır. Çünkü şey, Acil puan ihtiyacı var. Kendi evinde erken saatte maçlarda bazen Kasımpaşa e, ultra seviyede iyi olabiliyor. Ama totalde toplam gol sayısı iki üç gole dileyenler de karşılıklı gol varını değerlendirebilirler. Konyaspor'la Antalyaspor'un karşılaşması vardı. Ben burada karşılıklı gol var dedim. Konyaspor geçtiğimiz hafta mükemmel bir galibiyet aldı. Antalyaspor da öyle. Antalyaspor güzel de oyun oynadı ve geriden gelerek kazandı. Önemli bir şey bu. E, Trabzonspor gibi bir ekibe karşı geriye düşüyorsunuz ve geriden gelerek kazanıyorsunuz. Bence önemli bir durum. Ee, burada ben karşılıklı gol var diyorum. Yine gollerin çıkacağı e, güzel keyifli bir maç bekliyorum. Konyaspor Antalyaspor karşılaşmasında. Trabzonspor'la Hatayspor karşılaşmasına e, gollerine pek fazla girmedim ama karşılıklı gol var bekliyorum. Hani her iki takım da birbirine gol atacağını ama almayacağım onu, bekleteceğim. sekiz buçuk üst kornerini alacağım. E, yani bu maçta kornere kaçtım. Bu şekilde değerlendireceğim almak isterseniz. Trabzonspor'un biliyorsunuz Nwakaeme sakatlandı. Geçmiş olsun diyelim ona da. E, onun yerini doldurabilecek mi? Çünkü çok önemli bir eksik. Yani geçtiğimiz hafta Galatasaray Fenerbahçe kazanmış olsaydı, özellikle Fenerbahçe kazanmış olsaydı Trabzonspor biraz daha sıkışacaktı. E çünkü çok büyük bir fark değil ki öyle on puan fark. üç puanlık sistemde. Bir de Fenerbahçe ile deplasmanda oynayacaksın. Neredeyse yani yedi sekiz puanlık bir fark kalmış gibi görünecekti. Ama Fenerbahçe de kaybetti, Galatasaray da kaybetti. Öyle bir şanslılığı oldu Trabzonspor'un. Bu maçı sekiz buçuk üst korner dedik. Alanyaspor'la Adana Demirspor'un karşılaşması vardı. Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Adana Demirspor sistemli oynamaya çalışıyor. Özellikle de teknik direktöründen zaten anlıyoruz. Ee, yani önce yemeyeyim, sonrasında da o bulduğum, kenardan bulduğum ya da işte e, bu bulduğu boşluklarla atayım diyor. Kendi evinde biraz saldırıyor ama deplasmanda öyle değil. Biraz City tarzı varmış gibi takımda. Ama işte kalitede ortada olduğu için e, biraz bazen zorlanıyorlar. Alanyaspor'da ise e, bazen olduğu zaman çok tutuk başlıyorlar maça. Bazen de biliyorsunuz geçtiğimiz hafta gösterdi zaten kendini. Ama bu maça şöyle bir şey söyleyeceğim. En çok gol ikinci yarıda olur diyeceğim. E, Alanyaspor Adana Demirspor karşılaşmasına. E, öyle çok da gol beklemiyorum. Bakalım ne olacak. En çok gol ikinci yarıda tercihini aldım bir seksen beş orandan. Galatasaray ile Başakşehir'in karşılaşması vardı. Ben Galatasaray'ın yeneceğine inanıyorum. Galatasaray bence yener Başakşehir'i ama gol de yer. Karşı gol var diyorum. Büyük ihtimalle Galatasaray'da İsmail Çipe var biliyorsunuz kalede. Ee, Sacha Boey dönecek mi dönmeyecek mi belli değil. Ee, yani bu maça yetişmezse bile iki üç maç sonra yetişecek. Başakşehir'de güzel bir gidişat var Emre Belözoğlu ile. Volkan Demirel de biliyorsunuz Fatih Karagümrük'ün teknik direktörü oldu. Ee, burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Karşı gol var. Korner tercihlerine kaçacağım. Tarafa kaçmayacağım. Tarafa da kadrolu açıldıktan sonra güzel oranı vardır zaten. Alırız. Ama karşı gol varla sekiz buçuk korneri ideal bence bu karşılaşmanın değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız İngiltere'den Premier Lig'den Aston Villa ile Burnley karşılaşması var. Ben burada şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Bence Burnley gol atar, Aston Villa deplasman sıfır beş üst diyorum. Maç oynanırsa tabii ki. Yani çünkü İngiltere'de ertelenme şansı çok yüksek maçların, koronavirüs acayip bir şekilde salgın orada. Ee, ama ben Burnley eğer bu maç oynanırsa Burnley'nin gol atacağını düşünüyorum Aston Villa'ya karşı. O yüzden deplasman sıfır beş üst dedim. Leeds United'la Arsenal'ın karşılaşması vardı.
Leeds United'da geçtiğimiz hafta e, kaybetti. Arsenal geçtiğimiz hafta iki sıfır galip geldi kendi evinde West Ham karşısında. on kişi kalan West Ham karşısında. Ben burada şöyle bir şey kaçtım. sekiz buçuk üst kornerini aldım. bir otuz sekizde oranı vardı, değerlendirmek isterseniz. İspanya Ligi'nden dört tane karşılaşmamız vardı. Bunun iki tanesini normal bahis olarak vereceğim. Normal İspanya'ya çok bahis almam ama değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Vallecano ile Alaves karşılaşmasına ben Alaves'in deplasmanda Vallecano'ya karşı en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Deplasman sıfır beş üst dedim, güzel oranlar. Sociedad Villarreal karşılaşmasına toplam gol sayısı iki üç gol dedim. Aklımdaki skor Villarreal'in iki sıfır kazanacağı yönünde. Bakalım ne olacak. Barcelona ile Elche karşılaşmasına deplasman sıfır beş üst dedim. Barcelona'ya olan kinimden, nefretimden dolayı sevmiyorum Barcelona'yı. E, deplasman sıfır beş üst dedim. O sene bu sene olsun Elche için gol atsın artık Barça'ya diyelim. Hani o kötü Barça. Agüero da futbolu bıraktı biliyorsunuz. E, bakalım Barcelona'da durumlar nereye gidecek, ne olacak? Sevilla Atletico Madrid maçına da iki küsur orandan ben Atletico Madrid'in kazanırını aldım. Tekten değerlendirdim. Hani İspanya'yı böyle es vererek geçebilirsiniz küçük küçük paralarla. O şekilde söyleyeyim sizlere. İtalya Ligi'nden Bologna ile Juventus karşılaşması vardı. E, sıkıntılı giden bir Juventus, neredeyse on beş puan yirmi puana yakın bir fark var e, şeyle arasında. on beş puana yakın fark var e, liderler arasında. Sıkıntılı yani. Bu sezonda çöpe gitti Juventus'ta Şampiyonlar Ligi dışında. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Karşılıklı gol var diyeceğim Bologna Juventus karşılaşmasına. Bence Juventus maç, Juventus bu maçta gol yer. Bir de gol atar üstüne karşılıklı gol varımızı getirir diyorum ben. Cagliari ile Udinese karşılaşmasına da toplam gol sayısı iki üç golü aldım. Birinci cebime. Dileyenler de karşılıklı gol varını alabilirler tabii ki. Hani böyle iki üç gol oynamayı sevmeyenler. Almanya Ligi'nden Bochum'la Union Berlin karşılaşması vardı. Buna da toplam gol sayısı iki üç gol aldım. Union Berlin bastırıyor çok da, geçtiğimiz hafta maçı sıfır sıfır bitmesine bakmayın. Çok pozisyon oldu maçta ama girmedi bir türlü top içeriye. O yüzden e, ona öyle bakmayın, onu göz önünde bulundurmayın. Buna da toplam gol sayısı iki üç gol dedik bu karşılaşmaya. Frankfurt Mainz karşılaşması vardı. Burada enteresan bir tercih yaptım. Dileyenler bunu alabilirler. Deplasman bir buçuk üstün oranı iki yirmi idi. Almak isterseniz bence Mainz Frankfurt'ta iki gol atacaktır diye düşünüyorum. Leipzig'le Bielefeld karşılaşması vardı. Geçtiğimiz hafta WhatsApp kuponumuzda vardı. Yani geçtiğimiz hafta dediğimiz daha üç gün önce WhatsApp kuponumuzda vardı. Leipzig Bielefeld maçı karşı gol var olarak değerlendirmiştik. Onu da getirdik Augsburg'la oynarken. Bu maçı da iki buçuk üst diyorum ben. bir kırk iki oranı vardı değerlendirmek isterseniz. on sekiz Aralık Cumartesi günün maç tahminleri bu şekildeydi. Ben sizlere şöyle ikili önereyim değerli dostlar, almak isterseniz. Trabzonspor Hatay maçının sekiz buçuk üst korneri, Galatasaray Başakşehir maçının sekiz buçuk üst kornerini değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler kombin yapıp. Yoksa da sizler kendi fikrinizle benim fikrime uyuşanları alıp harmanlayıp kupon yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarınızı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bunlar bizim için önemli şeyler. Katıl grubu, WhatsApp grubu ile ilgili de bilgi almak isterseniz açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelip sorabilirsiniz. Instagram grubu adresimizden sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Ya da bu maçlarla ilgili görüşleriniz varsa sorabilirsiniz. Ee, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, bir gün sonra biliyorsunuz pazar günü büyük bir derbi var. Derbi özel çekilişimiz de olacak. Ee, bir sonraki bültende kaçırmayın derim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.